Selamın aleyküm. Aleyküm selam, niye gelirsin peşimden? Ha, ne oynatır sen kaşını gözünü, deli misin sen sen? Esas deli arkadan geliyor. Ha? Çaktırma! Asıl paşa canavarıdır, her yerde aranıyor. Öyleyse hemen yakalayam. Dur! Ben de polisliğe terfi edirem, ürkütme, yakalayam mı? Ürkütme, ürkütme! Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakalarız. Tamam, ben hazırım. <laughs> ben de hazırım. <laughs> gülen mi? Gül, <laughs> gül! <laughs> ah canım benim! İşte <gülüyor> <Gülüyorum>. <gülüyor> Çaktırma, geliyor. Ha, <laughs> geliyor. <laughs> gül gül. <laughs> i̇şte böyle havalar da zaten. <laughs> Geldi. Geldi. Nasılsın be efendi? İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl? Kaynanam iyi ulan! <laughs> Bu vurdu abi. Manu ne vurdun ha? Sen şimdi görürsen. Ne vuruyorsun lan? Bana tokat ha! Nereden ha. çıktın lan sen? Yedim seni ulan, yedim! Yapma lan şişko, yapma! Ya, ben ben lan! Ederim. Boğuluyorum bak! Ama kötü olabilir ha! Kendine gel oğlum! Çeksene elini ver! İşte yakaladım seni! Aa, Bekçi amca! Canavarı yakaladın! Lan ben şimdi senin canına okurum! Al bak, bak, bak üstünden! Bak kanunu azizsen kalktıram! Sıkı tut Bekçi amca! Sakın bırakma lan! Alçak herif! Bekçi amca! amca! Ah. Sen onu sıkı tut! Ben karakola haber verip geleceğim tamam mı? Merak etme! İşte yakaladım. Kanun seni delikte sıkıştırdı. Hadi bakalım teslim ol. Ben yakalayacağım dedin mi yakalar. Tarafın sarıldı çık. Sana söylerim dışarı çık. Sıkıştın değil mi? Daha beter ol eşşol şey. Sık. Kanun namına dışarı çık yoksa seni çok fena içeri tıkacağım. Bekçe amca ne var? sen onu sıkı tut. Merak etme. Üçüncü defadır kanunu itip kaçıyorsan ha. Ben sana şimdi gösteririm. Bekçe amca sen bunu sıkı tut. Ben karakoldan yardım alıp geleyim tamam mı? Dur. Al şunu. Bu ne de al? sizin yüzünüzden bekçilikten istifa edilen! Ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum! Ben de gidiyorum! O ne, ayıya bak ya! Şimdi bitir demişini! Yedim ulan seni! Ayı, denizi de taşırdı! <laughs> Beni affet, ben kötü adamım! Halbuki sen benim hayatımı kurtardın! Amcanla bir olup, senin kuyunu kazmaya çalıştım! Kuyu kazmak iyidir, su çıkabilir! Öyle değil! O kağıda parmak bastaydın, Amcam bütün malların üzerine oturacaktı. Sıkı mı? Bana bütün mallar Hasan amcamdan kaldı. Öyle mi? Vay alçak vay. Beni de kandırdı. Gidip onun kafasını koparacağım. Dur. Acele etme. Benim bir planım var. Onu tatbik edersek boku yer. Hadi yürü. Hadi. Ha. Şişko ya. Heh. Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun, ne yapalım idare ederiz. Hey, sen de iyi adam mısın be! Yok ya. ne <laughs> garip duruyorsun, başım döndü! İşin ucunda dükkanlı apartman var Fatma hanım! Fuat şu serseme bir barnak bastırsa, ah bir dene barnak bastırsa! Müjde! Müjde amca, Şakir parmağı bastı! Bastı ha, yaşasın! Değil Deme, Yaşadık demek be kadın! Hop! Önce on beş bin elden gel bakalım! On bin diye miydi? Su koy verme, on beş bindi!